Kızlar, tahtalarla oynamaya devam mı ediyorsunuz? Çektin, evet arkadaşlar. Defne de bunları Jenga'ya çevirdi ve kendisi dizip çekmeye çalışıyor. Ama anneciğim bunlar ince tahtaya çekmek biraz zor olabilir.
Anne.
Anneciğim çektin mi yine? Ada sen ne yapıyorsun? Ada bugün hep yaramazlık peşinde arkadaşlar. Bize hiç çektirtmedi. Bugün video da çektirtmedi. Sürekli yaptıklarımızı bozuyor. Ada.
Ay, senden buldum.
Ada. Kutuyu da attı. Ada. Adaya bir şey oldu.
Hani içine zombi mi girmiş?
Defne. Adaya bir şeyler oluyor.
İçine zombi mi girmiş ya?
Defne Su.
Anne bak ya.
Ada gitti, Hulk geldi. Ada Hulk'a dönüştü. Ne yapacağız anneciğim?
Aa, Hulk ne?
Hulk dev yeşil adam.
Anne.
Ada gitti, Hulk geldi. Aa, Ada zaten hiç normal davranmıyordu ki.
İçine Hulk girmiş.
Aha çıktı. Sen Hulk'la işbirliği mi yapıyorsun Ada?
Ya.
İkisi de aynı yerde zıplıyorlar ya. Defne bugün senin oyununu bozmaya geldi bunlar.
Ya.
<laughs> Defne Ada bozuyor, Hulk dans ediyor. İkisi de yan yanalar ya. Kızım ne oldu sana? Defne peki adayı nasıl düzelteceğiz?
Ay, ben de onun CD'ler.
İkisi de durup durup dans ediyorlar.
Ay, benim CD ilaçlarım var.
Hulk nerede? Hulk da kayboldu. Şimdi tek başına dans ediyor. Defne.
Ne?
Ada da Hulk gibi dans edip duruyor. Zürefa da oradan bana bakıyor arkadaşlar. Dikilmiş koltukta.
Ay, eşek.
Defne de.
Eşek anne. Bir de sana sakız ki.
Vallahi anneciğim ikisi.
Anne o değil sakızı. O nerede? Hulk'a dönüşüyordu.
Evet sakızı hiç bırakmıyor ağzından ve ikisi de arkalı önlü dans ediyorlar. Defne ne yapacağız?
Ay, korkuyorum.
Kardeşini nasıl düzelteceğiz?
Eşek. Aa, burada bir tane bir şey var.
Zürefa. O zürefa nereden geldi?
Zürafa. Bu zürafa kim? Bu zürafa kim söyleyeyim mi? Kim? Hulk.
Hulk mu?
Hayır, Şirek, Şirek.
Şirek.
Kim?
Hulk.
Hulk. Bu Hulk'un. Hulk hangi renk olur?
Yeşil.
Bakayım Hulk'a.
Sürekli dans edip duruyorlar. Ada da sakızı hiç bırakmıyor ya. Defne, bunlar bugün senin oyununu bozuyorlar. Bence Hulk bu City World'ü istiyor. Verelim mi? Bunu istiyor.
Hayır.
Dans edip duruyor ikisi.
Ben sihirli iyileşme.
Ama kardeşin gitti. Kardeşini geri getirmemiz lazım. Nasıl gelecek? Ada, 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 kızım. Aha. İkisi de dans edip duruyor arkadaşlar.
Bir de şu.
Kık yapıyor bir de. Ada, Ada. Ağzında sarı bir sakız arkadaşlar. Hulk'la birlikte dans edip duruyor. Defne, bugün bunlar seni oyununu bozmaya gelmişler. Hulk da bir küçülüyor, bir büyüyor arkadaşlar.
Öncelik benim oyuma gitmiş.
Bence Defne Su ağzındaki sakızın etkisi gittiği, azaldığı için küçülüp büyüyor olabilir mi? Defne oyunu hala devam ediyor. Ada dans ediyor arkadaşlar. Defne bence Steward'ı verip... Aha, Ada ne yapıyorsun?
Sadece kutusuna verek.
Ne oldu? Ne oldu? Ay Defne, bunlar sürekli dans ediyor. Kardeşini nasıl kurtaracağız anneciğim?
O sıkısı tükürsün.
Sakızı bir tükür. Tükür sakızı. Ada ağzındaki sakızı çıkar. Çıkarmıyor ki. Çıkarmıyor.
Onun tadı çok.
Defne, bunlar durmadan dans ediyorlar anneciğim ya. Kardeşini nasıl kurtaracağız?
Anne o sakızı çıkarmazsa.
Ada kızım. Ada. Sakızı at. Aha, sakızı da atmıyor ya. Arkadaşlar adayı kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız?
Nasıl istiyorum ama öyle.
Defne oyunu versek.
Şuna vereyim sadece.
Aha, bir şeyler oldu. Defne kardeşini nasıl getireceğiz anneciğim?
Ben korkuyorum beni kırar diye.
Nasıl kardeşini geri getireceğiz? Ada.
Anne bu güneşi.
Ada. Eşek değil o, zürafa.
Zürafası. Anne biliyor musun?
Verelim mi onu? Onu mu istiyor? Aha, Defne sana yapıp duruyor Adada. Adaya bir haller oldu. Defne de dans etmeye başladı. Kızlar ne oluyor size?
Anne hiçbir şey olmuyor. Sadece
Ada ağzındaki sakızı çıkar hadi. Defne nasıl kurtaracağız kardeşini? Ada ağzındaki sakızı çıkar hadi anneciğim. Çıkar hadi. Sürekli dans edip duruyor. Çıkar. <laughs> Gösterdiydi, geri aldı arkadaşlar. Ada ağzındaki sakızı çıkar hadi kızım. Çıkar hadi anneciğim. Çıkar. Yorulmadı da. Çıkardı arkadaşlar. Hulk gitti. Alma sakın. Sakın alma. Defne sakızı al adadan. Sakızı. Arkadaşlar geri aldı sakızı. Alamadım ha elinden sakızı, ağzına geri attı. Geri yine geldi Hulk. Ada kendine gel anneciğim. Defne Su kardeşini kurtarmamız lazım anneciğim.
anne ben mi
Defne de hala oyun derdinde arkadaşlar. Çünkü Ada gitti, Defne rahat rahat oynamaya başladı. Defne şu an halinden memnun. Çünkü Ada sadece dans ediyor, Defne oyununa dönebildi arkadaşlar. Ada! Hulk kayboldu. Hulk gitti. Aha burada bir yerde. Hulk da geziyor evin içinde arkadaşlar.
Herhalde bu zürafayı alacak. Bu benim zürafam.
Büyüdü.
Zürafayı istiyorum. Anne!
Zürafayı verelim. Ver anneciğim.
Hayvanımı istiyorum.
Ver. Zürafayı verelim. Hadi ver, belki gider kardeşini kurtarırız. Ada sakızı ver hadi kızım. Ver hadi anneciğim. Ver bana hadi. Hadi ver bana. Ada ver bana anneciğim. Ver kızım. Vermiyor arkadaşlar. Adayı kurtaramıyoruz. Defne zürafayı ver. Zürafayı verelim.
Bravo istiyorum.
Zürafayı mı istiyor Defne? Ver anneciğim. Kardeşin gelsin hadi ver. Defne de zürafayı vermiyor arkadaşlar.
Bu benim yavrum. Bu çirkin kız. Bir tane kız hayvan var.
Arkadaşlar şuradan zürafayı alacağım. Ah Defne de zürafayı vermiyor. Ada da dans ediyor sadece arkadaşlar. Nasıl kurtaracağız kardeşini? Defne oynuyor. <laughs> Aha. Bunlar hiç durmadan dans ediyorlar Defne. Zürafayı istiyorum dedi Defne. Hadi anneciğim zürafayı verelim.
Hayır. Bravo istiyorum.
Aha. Ne istiyorsun?
Hayır.
Şu ağzındaki sakızı bir çıkar. Hulk'u gönder artık. Hulk gitsin, ben kızımı istiyorum. Ben Adoş'u istiyorum. Hulk gitti. Sakın atma ağzına. Sakın atma. Aldım, aldım, aldım. Alamadım. Atma ağzına. Atma. Arkadaşlar. Kızı aldım. Ada biraz üzüldü. Hulk'la herhalde işbirliği yapmışlar. Hulk gitti diye mi üzüldün? Ha? Hulk geri mi gelsin? Ama anneciğim bu sefer de sen konuşmuyordun bizimle. Biz de sen gittin diye üzüldük. Arkadaşlar adayı kurtardık. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.